Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bilmeniz gereken birçok özellikten bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza geçmek üzereyiz. Vücutta uyuz olan yere taze nane yapraklarıyla ovulursa veya kekiği sirkeyle kaynatıp günde üç defa pansuman yapılırsa uyuz biter. Yumurta kabuklarını çöpe atmayın. Limon dilimiyle karıştırdığınız yumurta kabuklarını bir beze sıkıca sarıp çamaşır makinesinin içine koyup çamaşırlarınızı yıkadığınızda bembeyaz çamaşırlarınız olacak. Bulaşık makinesi tabletini beş bardak sıcak suda eritip biraz da içine parlatıcı sıkıp halılarınızı ve koltuklarınızı silebilirsiniz. Ayrıca bu işlemi yağlı mutfak dolaplarında da uygulayabilirsiniz. Diş macunu ile siyah noktalarınızdan kurtulabilirsiniz. Cildiye doktorlarının da önerdiği bu işlem gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yaz aylarının en çok utanç verdiği durumlardan birisi de ter kokusudur. Ter kokusu için avucunuzun içine damlatacağınız birkaç damla limonu koltuk altlarınıza sürmeniz yeterli olacaktır. En az on iki saat etkili olacaktır. Beyaz ve vajinal akıntıyla sürekli karşı karşıya geliyorsanız ayva yaprağının suyunu vajinada meydana gelen akıntıyı giderdiğini bilinmektedir. dört bardak suyu kaynatın, içine beş adet ayva yaprağı atın. iki üç dakika kaynatın, süzüp aç karnına için. Aynı yaprakları dört beş kere daha kaynatıp içebilirsiniz. Halınıza çay döküldüyse çay dökülen bölgeye bulaşık makinesi parlatıcısını bir miktar dökün ve bir saat kadar bekleyin. Ardından bir bezle silin. Kolayca çıktığını göreceksiniz. Yazın sineklerden korunmak ve huzurlu bir uykuya dalmak için yüz milim suyun içine iki kapak lavanta yağı karıştırın. Her gece yatmadan önce yatağınıza bu karışımı püskürtün. Sinekler sizi asla rahatsız etmeyecektir. Lavanta yağını aktarlardan bulabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler.